Birazdan maçın heyecanına geçeceğiz. İbrahim Kutluay'ın da yorumlarıyla beraber sevgili izleyenler. Sonun savunmasında el üzerinden Mark James içinden çıktı çemberin.
Yine iyi savunma, iyi savunma geldi Devon Hall'dan.
iki bin yirmi beş Euroleague finalinde ilk sayılar Guduric'ten. İstediği gibi ayrılıyor çizgiden. Bunu arzuluyoruz. O karşılıklı teknik faulden sonra Monaco hücumu. Devon Hall şimdi onun üçlüğü. Bizim de ilk denememizdi bu Devon Hall'la.
Bravo Devon.
Aslında Guduric'le beraber ikisi N B A'ye gittiler, geri döndüler. Michael çelişti, top yükseldi ve Red kolunda kaldı. Ee, yardımcılar ayağa kalktığı için teknik faul çıktı görebildiğim kadarıyla.
Gençlerimiz bizim geleceğimiz. Fenerbahçe'nin geleceği. Onlar önümüzdeki senelerde büyük kupaları kaldıracak olan gençlerimiz. Hoş geldiniz.
Her açıdan bakıyorlar.
That was the best one. Contact, and then the player gathered the ball with the two hands. So
Önce kontak.
Üçledi.
Strazel üçüncü faulü yapan ilk oyuncu oluyor sahada.
Yani onların savunmasındaki temel iki direk Diallo ve Strazel, çünkü Strazel'den başlıyor savunma agresifliği. Skor vermemek önemli onlara. Çünkü e, müthiş başladılar ilk yarıya. Dört tane üçlükle başladılar. Biraz e, kalp kırıcı ve moral bozucu oldu ama sonucunda ikinci
Devon Hall turnikesi. Devon Hall'la çift haneye çıkan ilk oyuncumuz oluyor bu turnikeyle. Yaptı. Faul gelmedi burada.
faul bekledik ama. Ya bu faul ya.
Nick Calathes. Calathes. Jaiteh'i yendi. Arkasında Baldwin var. Yerde bir faul ve Baldwin.
Yani neyse ee, dışarıdan şutları sokamıyorlar.
Okobo girdi içeriye. Okobo kaçırdı, çeldik ama Blossomgame'e çelmiş oldu topu. Neler yapıyorsun öyle? Karşıyaka'dan gelişiyle beraber. İbrahim Kutluay, iki takımın toplam on beş asisti var maç.
Şampiyonluğa ulaşacağız.
Mike James. Son beş buçuk dakikaya gidiyoruz maçta.
Bizde iki atış.
Diallo bu kez İlkini attı Rajmanis'te.
Bizde iki atış. Yani
Sistem.
o tabii şu anda şey olmuyor.
Dayanamadı belli bu arada. Dayanamadı.
Olacak galiba.
Notlarım arasında almıştım. Birazdan bakacağım.
Dördüncü olacak.
Şampiyonuz! Fenerbahçe Beko Euroleague şampiyonu! Tüm sezonun emekleri böyle taçlanıyor. Fenerbahçe Beko şampiyon!
Bravo size.
Başkanımız Vahap Seçer'e bu dev ekranı kurup bize bu heyecanı yaşattığı için teşekkür ediyoruz.
Bu atmosferi görüyorsunuz. Halk, bu şehir kenetlendi. Fenerbahçe'nin başarısı için, kupası için ve kupayı başta e, bize bu desteği esirgemeyen Vahap Seçer'e hediye ediyoruz ve diğer on ikinci adama hediye ediyoruz.